A B C birer rakamdır. Bunların toplamını vermiş. Bizden A B C toplamını istiyor. Bakın şöyle bir şey yapsak, ben bunu şöyle yazsam mevzuyu daha iyi anlarsınız. A virgül B C, B virgül C A artı C virgül A B. Bunların toplamları kaça eşitmiş? yirmi altı virgül altmış dörde değil mi? Şimdi virgül falan var ya, belki kafanız karışır. O zaman şöyle yapın. Virgülden kurtulun. Nasıl kurtulacağız hocam? E, her iki tarafı yüz ile çarpın. Yapabiliyoruz değil mi? Bir eşitliğin her iki tarafını istediğiniz sayıyla çarpabilirsiniz. yüz ile çarpmak demek virgülü iki basamak sağa mı atmak demek. Yani virgülden kurtulmak demek. O zaman bu sayı A B C oldu. Bu sayı B C A oldu. Bu sayı C A B oldu. Ve burası da iki bin altı yüz altmış dört oldu. E şimdi toplayalım. yüz on bir A var değil mi? Ha, B'ye bakın. on, yüz on, yüz on bir B. Tahmin edin yüz on bir tane de C var değil mi? Ne yaptım ben? Çözümleme yaptım değil mi? yüz A artı on B artı C, yüz B artı on C artı A, yüz C artı on A artı B. E, topladığınızda yüz on bir tane A B C mi geliyor? Alın yüz on bir parantezine. A artı B artı C eşittir iki bin altı yüz altmış dört mü? Bölün her tarafı yüz on bire. Demek ki A B C toplamı kaça eşitmiş? yirmi dörde değil mi? iki bin altı yüz altmış dördü yüz on bire bölersek yirmi dört. Aradığımız cevap C şıkkı.